Selamünaleyküm arkadaşlar. New Holland elli C traktörümüzün motor yağını ve motor yağ filtresini değişimini yapacağız. Yağ değişimi nasıl yapılır ve nelere dikkat edilmelidir, edilmelidir? Bunlardan bahsedeceğim. Birinci husus motorun, yani traktörün sıcak olmasıdır. Aşırı derece sıcak olacak traktör. Tarla sürümünden, ben genellikle tarla sürümünden sonra yağ değişimini yapmayı tercih ediyorum. Çünkü motor içindeki yağ tamamıyla ısınmış ve incelmiş oluyor. Bu şekilde içindeki tortular da çözülmüş oluyor. Ben bu şekilde yağ değişimi yapmayı daha sağlıklı buluyorum. Sıcak motora yağ değişimi. Motor yağ filtremiz, kullanacağımız motor yağı yirmi elli. Şimdi traktörümüz tarladan geldi. Motor sıcak. Öncelikle yağını boşaltalım. Bu traktörlerde yağ boşaltma tapası burada. yirmi iki anahtar tutuyor. Bakın yirmi elli yağ kalın olur normalde ama motor sıcak olduğu için su gibi. Bu motorun karterinde biriken tortuları da aynı zamanda yumuşatmış oluyor. Onlar da yağla birlikte dışarı çıkmış oluyor. Elimde eldiven olmasına rağmen yağ tıpası elimi şu anda ısıtıyor. Yani sıcak olduğu buradan belli. Yağımız tamamen boşalsın. Sonra devam ederiz.
Şimdi yağımız baya baya süzüldü. Ama traktörün motorun üstündeki siyopların olduğu bölümde ve yağ pompasında daha yağ kalıntıları sürekli oluyor. Bunun için ben traktöre marş yapıyorum. Marş çalıştırdığım anda bakın buradan ne kadar yağ geldiğini hep birlikte göreceğiz. Bu çalıştırma çok aşırı bir çalıştırma değildi. Yani normal. Bakın tekrar yağ gelmeye başladı. Traktöre zararı var mı bu kadar çalıştırmanın? Olmaz. Çünkü içindeki parçalar daha hala yağlı olduğu için. Şimdi bu tekrar süzülsün tamamen. O süzülene kadar biz filtremizi değiştirelim. Traktör sıcak olduğu için filtre anahtar kullanmaya gerek olmuyor. Elle gevşiyor. Sıkarken de aynı şekilde el ile sıkın. Anahtar kullanmaya gerek yok. Filtremiz bu şekilde. Öncelikle bu kısmı güzel bir temizleyelim. Eski yağ kalıntısı olmasın. Bu traktörün bakımı bu yılla beraber tam iki yıl oluyor. iki yıldır bakım yapılmazdı. Şimdi komple bakımları yapılıyor. Motor yağından başladım. İşte mazot filtredir. Şanzıman yağı komple değişecek. Onları da zamanla çekip atacağım. Yeni filtremiz. Şimdi yeni sıfır filtreye takarken önemli olan husus bu contayı yağlamak. Yağlamazsanız conta sıkarken burada kaymaz.
Bu kısımda kaymadığı için contayı toplar bu şekilde ve traktör çalıştığında zamanla bu gevşer. Bu conta ya kopar buradan ya çıkar. Filtre gevşediği için de buradan yağ atar. Yolda falan bu durum oldu mu motora sıkıntı yapar. Yani görmezseniz yağı komple boşaltır. Önemli olan bunu yağlamak. Yeni yağ kullanabilirsiniz. Eski yağ kullanabilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Şu şekilde filtre contasını yağlamanız yeterlidir. Tekrar bir marş yapalım. Yağ pompasında yağ kaldıysa buradan atacaktır. Evet. Yağ kalmamış. Tamamen pompa falan süzülmüş yağsı. Şimdi filtremizi takalım. Elim yağlı olduğu için kayıyor. Bu kadar yeterlidir. Siz isterseniz anahtarla da sıkabilirsiniz. Ama ben hep bu şekilde elimle sıkıyorum. Şimdi yağımızı koyma işlemine geçelim. sekiz litre motorun yağ kapasitesi sekiz litredir. Yağ koyma işlemine geçmeden daha hala yağ geliyor. Süzülüyor bu. İçindeki yağ. Ya bu tamamen süzülmeden yağ koymamaya dikkat edin. Çünkü içindeki çok az da olsa eski yağ yeni yağ etkiliyor. Hızlı kararmasını sağlıyor, eskimesini. Bu yüzden dikkat edin. Tamamen süzülsün yağ. Acele etmeyin yani traktör yağı değiştirirken. yirmi elli motor yağı kullanacağımız yağ. yirmi elli elli C'ler için, elli dört C'ler için, yani turbosuz traktörler için, bu beygirdeki üç silindirli traktörler için, turbosuz traktörler için yirmi elli kullanıyorum. Turbo traktörler on beş kırk. Yani sizin elinizde elli C, elli dört C veya elli beş elli altı dört yüz seksenlik Fiat beş yüz kırk bu traktörler varsa, turbo yoksa eğer traktörlerde sonradan atılma turbo yirmi elli kullanabilirsiniz.
Yağımız tamamen süzüldükten sonra yağ tapasını takıyoruz yerine. Tapağı, karter tapasını, bu yağ tapasını sıkarken dikkat edin. Ne gevşek bırakın ne de çok sıkıp dişleri yalama ettirin. Yani bunu sıkarken dikkat edin. Burada tamamdır. Şimdi yağımızı koyalım. Yağımızı bu kısımdan, motorun üstünden direkt buradan dolduruyoruz. Bir honi olsaydı daha güzel olurdu ama önümüz yok. Şu şekilde motora da başladık hep. Bu şekilde sekiz litre yağ ekleyeceğiz motora. altı litre ekledik. Şimdi bu sonuncu sekiz litre. Kontrol ederek yağ döküyoruz. sekiz litre alır ama yine de kontrol ediyoruz. Motor sekiz litre. Çalıştığında filtre de alıyor. Filtre de aldığı için hani biraz fazla olması daha iyidir. Şimdi kontrol edelim.
Yağımız burada. Max çizgisi normalde şurada olması lazım ama yağımız şimdi şurada. Bu motor çalıştığında hem diğer parçalara, yağ pompasına ve motorun bazı bölümlerinde yağ kalacak. bir litre yakında filtrede kaldığı için bu şurada değil de şurada bırakıyorum yağı ben. Yani çalıştığı anda yağ buraya gelecek. Yani bu ideal, bu kadar yağ. Şimdi çalıştırıp iç sesine bakalım. Kapağını kapatalım. Bunu buraya. Traktör şimdi yağlamasını yapsın kendi. Biraz çalışsın rölantide. İstop edip yağa tekrardan bakacağız kontrol için. Şimdi yağı tekrar kontrol ediyoruz. Bakın yağa. Şöyle netlesin. Netlemedi. Tam max çizgisinde. Tam burada. New Holland elli C traktör yağ değişimi bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımda görüşmek üzere. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.